Osmanlı döneminde memurların haksızlıklarına uğrayan, mahkeme kararından hoşnut olmayan, kısacası her türlü soruna sahip olan halk, önce valiye, ardından Divanı Hümayun'a ve son olarak padişahın huzuruna çıkamadığı için ateş dilekçesine başvururdu. Her ne kadar sultanın huzuruna çıkmak kolay olmasa da padişah müşkil küşa müşkil çözen bir merciydi ve bu sebeple halk, padişah tarafından bütün sorunlarının çözümleneceğini bilirdi. Şikayeti olanlar, padişahın sahil saraylarını gözlemler, sultanın pencereye çıkma anını sabır ve heyecanla beklerlerdi. Sultan pencereye çıkınca hemen bir kayıkla denize atlayan bu kişiler, içinde saman ve talaş bulunan bir kabı tutuşturup başlarının veya bir taşın üzerlerine koyarlardı. Şehrin dört bir yanında görülen bu ateşler sultana, "Padişahım, her taraftan gördüğüm haksızlık ve zulümle artık başımda ateş yanıyor, senden yardım bekliyorum" mesajı verirdi. Ateşi gören padişah, hemen maruzatı olan kişiyi yanına çağırır, dikkatle dinler ve sorunu halledecek emirler verirdi. Halk ayrıca ateş yakma yöntemini cuma selamlığından sonra padişah şikayetlerini iletmek için de kullanırdı. Selamlama esnasında arka sıralarda kalan kişiler, bir hasır parçasını veya içinde yanan bir paçavra bulunan tasları elleriyle yukarı kaldırırlar ve padişahım bir maruzatım var demek isterlerdi. Osmanlı'da bu duruma ateş dilekçesi anlamına gelen ateş istidadı veya başa hasır yakma denilirdi. Ateş dilekçelerinin sunulduğu alanlardan biri de en ihtişamlı merasimler arasında yer alan padişahların cuma selamlığıydı. Her şeyin ince ayrıntısına kadar düşünüldüğü cuma selamlığı, siyasi ve sosyal anlamda büyük önemler taşıyordu. Padişah, büyük bir merasim eşliğinde camiye girer, çıkışta ise sultandan talebi olanlar meydana doluşurdu. Kalabalığın arka sıralarında konumlanan kişiler, şikayetleri olduğunu göstermek adına yanmakta olan bir hasır parçasını veya içinde yanan bir tası yukarı kaldırıp başlarının üzerlerine koyarlardı. Başa hasır yakma tabiri ise bu duruma ithafen kullanıyordu. Kısacası padişaha nerede rastlanırsa ateş istidası vermek Osmanlı toplumunda bir gelenek haline gelmişti.